Harran Üniversitesi Göz Hastalıkları Ana Bilim Dalı'nda doktor öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Güneş gözlüğü, evet, yaz döneminde gözlerimiz özellikle güneş ışınlarına karşı daha savunmasız kalmaktadır. Bu dönemlerde hastalarımıza güneş gözlüğü kullanmasını tavsiye etmekteyiz. Çünkü güneş ışınları bildiğimiz gibi katarakta sebep olmakta. Pterjium dediğimiz göz önüne et gelmesine neden olmakta. Retinada bazı hasarlara sebep olabilmektedir. Bu gözlükleri kullanarak bu hastalıkların önüne geçmekteyiz. Yanlış tercih edildiği zaman güneş gözlükleri veya kalitesiz olduğu zaman işte bahsettiğimiz katarak, pterjium veya retinada bazı hastalıkların oluşmasına neden olabilmektedir. Aynı zamanda bölgemizde yaygın olarak alerji bulunmakta. Alerjinin ve kuruluğun artışına sebep olabilmektedir. Bu güneş ışınlarının hem gözlükle hem şapkayla, özellikle ultraviyole ışın dediğimiz güneşin zararlı ışınlarını şapkada engellemektedir. Bu nedenle güneş gözlüğü kullanan kişilerin aynı zamanda şapka takmaları onların lehine olmaktadır. Takdir ettiğiniz üzere güneş gözlükleri birçok yerde tezgah altında satılmaktadır. Bu nedenle bu konuya biraz daha geniş değinmek istiyorum. Şimdi güneş gözlüğü alırken gözlüğün kalitesi çok önemli. Kaliteli bir gözlüğü bilmek için de bazı önemli püf trik noktaları bulunmaktadır. Özellikle güvendiğimiz bir optik dükkandan güneş gözlüğünü almak gerekmektedir. Alacağımız güneş gözlüğünün sertifika ve belgelerinin olması gerekmektedir. Bunlara dikkat gerekmekte. Ne gibi sertifika ve belgeler? Mesela güneş emilim veya ışık emilim oranı dediğimiz bir oran var. Bu şehir merkezinde yaklaşık 50-70, deniz kenarında 80 civarında bir ışık emiliminin olması gerekmektedir. Aynı zamanda CE belgesi olması gerekmekte. CE belgesiyle en azından şuna emin olmaktayız. Evet, bu güneş gözlüğü kalitelidir. Benim gözlüğümü muhafaza edebilecek bir düzeydedir anlamına gelmekte. Aynı zamanda güneş emilim oranı. Güneş emilim oranı da önemli çünkü bu güneşin ne kadarını aldığını, ne kadarını yansıttığını gösteren bir oran. Ve ultraviyole ışını bloke ettiği oranı bize göstermektedir. Ultraviyole ışınlar çok önemlidir. Bu ışınların gözümüze az miktarda gelmesini bu güneş gözlükleri sağlamaktadır. Aksi takdirde bahsettiğim bu katarak, retina hasarları veya göze et gelmesi gibi ciddi kalıcı hasarlar oluşmaktadır. Gözlüğün karanlık olması o gözlüğün kaliteli olduğu anlamına gelmiyor. Gözlüğün malzemesi önemli. Ama halk arasında maalesef şöyle bir inanış var. Evet, gözlük ne kadar karar ise o kadar daha ışığı geri yansıtmaktadır. Ultraviyole blokajı o kadar iyi olmaktadır diye bir inanış var ama bu doğru değil.